Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı TOKİ eliyle hayata geçirilen ve 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle ara verilen Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim projesinde kura çekimleri İstanbul'la sona eriyor. 250 bin sosyal konutun kurası 81 ilde 3,5 ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. İstanbul için 50 bin sosyal konutun kurası Tuzla, Çatalca, Selimpaşa, Arnavutköy, Başakşehir, Esenler ilçelerinde 16 Mart-19 Nisan tarihleri arasında noter huzurunda çekilecek. Bakan Kurum İstanbul'daki kura çekimleriyle ilgili yaptığı sosyal medya paylaşımında "İlk Evim'de İstanbul Zamanı 50 bin sosyal konutumuz için 16 Mart'ta kuraları çekmeye başlıyoruz" ifadelerine yer verdi. İstanbul'da inşa edilecek 50 bin sosyal konutun kura çekimleri Tuzla'da başlayacak. Kura çekimleri 16-29 Mart tarihleri arasında 20.920 hak sahibi için Tuzla Belediyesi'nde gerçekleştirilecek. Çatalca için 540 ve Selimpaşa için 200 hak sahibi için 30 Mart'ta noter huzurunda gerçekleştirilecek kura çekimi Silivri Alibey Spor Salonu'nda yapılacak. Arnavutköy, Başakşehir, Esenler ilçelerinde 28.340 hak sahibi için yapılacak sosyal konutun kuralları da 1-19 Nisan tarihleri arasında Bağcılar Olimpik Spor Merkezi Salonu'nda noter huzurunda çekilecek. İstanbul'daki kuralarla birlikte İlk Evim projesi kuraları sona erecek.